Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün Leomord Orman oynayacağım. Ee, rakip pickler gayet iyi oldu. Bizim pickler de fena değil. Bakalım elimizden neler gelecek, neler yapabileceğiz. X P lane'de oynayacaktım. Gusion dedi ki sen orman gitsene dedi. Tamam dedim, ben de çarp girdim. Ormanda oynayacağım bakalım. Ee, Leomord önceden, önceden, <laughs> önceden çok fazla oynuyordum. Ee, oynarken de eğlendiğim bir şampiyon. O yüzden özledim. Umarım güzel maçı taşıyabilirim. Ee, feed demeden bir maç geçiririm İnşallah. <coughs> Hala şu hastalığı atlatamadım. Evet, hala devam ediyor. O yüzden öksürürüm, önkürürüm, bir şeyler yaparım. Birkaç gün böyle olacak. İdare ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, oradaki Akdeniz Savaşı'na katılmak pek istemiyorum. O yüzden alt ormandan devam edeceğim. Duruma göre rotasyona devam ederiz. Normalde saldırı hızı botu tercih ediyorum. Fakat e, rakipte çok fazla şey bulunuyor. Büyü hasarı bulunuyor. Bu yüzden e, büyü direnci botları bir tık daha mantıklı olacaktır diyebilirim. Digi'nin olması bir tık işimizi bozuyor. Çünkü Leomord'u oynarken e, C C ve maksimum hasarı birleştirmeye oynuyorum ben. O bir tık bozuyor ama problem değil. Hallederiz. Güzel. Amon'un ultisi yok. Ben bir base atayım. Base'den sonra turtle fight atabiliriz. Benim base'imi de bozamaz zaten Amon. Hmm, Gusion baba. Ölme orada, sana dive atacaklar derken attılar bile. Geçmiş olsun, bizimki öldü. Hı hı. Bunu çaldırmamam, yani çalmam lazım. Çaldırma değil, onlar başladı ama. Güzel, on numara oynadım. Burayı da keserim. Güzel. Temiz bir kill. Hemen bu taptaki e, yengeci alalım. Daha sonrasında alt ormana doğru ufaktan döneriz. Hatta Blue'yu da alabiliriz. Duruma göre bakarız. Şey kötü olmuş ya. Adı nedir? Hmm. Bu atı aldığım zaman diğer skill'lerin ne zaman biteceğini, yani atın ne zaman biteceğini sadece ultinin üstünden görüyorum. Diğer skill'lerden de görsem daha mantıklı olurmuş. Önceden öyleydi diye hatırlıyorum. Sanırım onu kaldırmışlar. Ee, e, bence kötü olmuş. Pek beğenmedim o muhabbetini ya.
Oynayabilir miyiz Amon'a? Geliyorum. Digi ultisini açtı. Burayı kesemeyiz. En azından küçüğünü çalayım. Bunu keseriz. Bu öldü. Bizimki de Mia'yı tekledi fakat karşılığında kendi de öldü. Ee, ne kazandık ne kaybettik. İlk item kanı susamış baltayla başlıyorum. Çünkü e, ben savaşçı tarzı hero'ları genelde e, takım savaşının merkezinde sürekli olarak oynadığım için bu item bana daha uyumlu oluyor. Hasardansa sürekli olarak fight içerisinde bulunmak benim için daha iyi. Bu yüzden kanı susamış balta tercih ediyorum ilk item olarak Leomord'da. Merhaba Digi. <coughs> Ölmedi lan, yetmiş can. Gideyim kendi Blue'umu alayım. O Digi'nin orada ölmesi gerekiyordu. Ee, bu yüzden rakibe bir turtle verebiliriz. Çünkü çarpımı da kullandım. Ama başlamıyor gibi gözüküyor. Avcı darbesini hasarı tamamlamak için tercih ediyorum. Geliyorum. Bu arada artık pasifi yarı candayken kritik atmaya başlıyor. Bilginiz olsun. Um, onu bana atabilirse keserim. <coughs> Güzel. Ama bura ne böyle ana baba günü? Şuna bak ya. Neyse bizimkiler kule açıyor. <laughs> Ben kaçıyorum. Canım malım da az zaten, hiç uğraşamam. Kuşum baba da kaçtı mı? Öldü mü? Kaldı mı? Arada o bir yerde kaldı. İyi çıktı. Ya bu Gusion aşırı kırık olmuş ya. Sürekli pasif atıyor. Sürekli can yeniliyor. Kendinden de bir şey eksilmiyor. Ama bu yüzden Gusion'dan nefret ediyorum. Oynamayı da hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bu arada videolara e, like atıp yorum yaparsanız ve abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Hatırlatmak amacıyla söylüyorum. E, yeni yeni videolarımız düzene bağlandığı için bunları gösterirseniz, yaparsanız çok mutlu olurum. Sevinirim.
Güzel, temiz kestik. Burayı oynayabilecek miyiz? Direkt, direkt ne ya? Digi direkt ultisini açtı. Yapacak pek bir şey yok. Ya çok iyi tuttun lan. İyi, ben de onu çöktüm. Süpersiniz. Bu maçı kazanırız sanırım ya. İyi gidiyor bizim takım. Sorun yok şu ana kadar. Güzel, midi de açtık. Şimdi tapa doğru dönüyorum yavaştan. Adamı kestiler bile ya. Gitsem de bir şeye yaramayacak. Şurayı alayım. Minyonları alayım en azından.
An ally has been slain. Our turret has been destroyed.
<laughs> Nasıl skill atıyorlar kaçmak için. Ya bizim çocuk niye oraya girdi bilmiyorum. O küçük satışını koydu. Ben de çıkmam lazım. Lord'la beraber maçı bitiririz. Adam akıllı ıı, satmadıkları sürece sorun olmaz. Dakika on iki Lord ile biter. İki tane almamız gerekiyor. Hmm, at bir tur daha. Kendin kaldın arada. Ölmem sanırım. Mia da geldi. Mia'nın gelmesi işi bozdu. Yoksa ölmeyecektim. Mia'da ne değişik bir build var. Fırtına var. İkinci item olarak zırh delme var. Ee, şimdi de sanırım kırmızı fantom alıyor. Değişik bir build. Bu arada Lord saldırabilirler. Dikkatli olmam gerekiyor. Evet, başladı. Yani kesmeleri lazım, çalmaları lazım Lord'u. Çünkü Gusion var bizde. Gloo da ön safhada duracak. Çalmaları lazım. Ah, yetişebilir miyim bilmiyorum. Ulti ile gideceğim.
An ally has slain Lord.
Güzel. Kankam sen Battal Gazi değilsin be. Orada ne işin var senin? En önden en önden koşuyorsun. Sen Battal Gazi değilsin. Nişancı oynuyorsun. Önden önden atlama.
我々は決して降伏しない。
Kahin alma sebebim um, kana susamış baltayla birleşsin. Hem de daha fazla kalkan alayım. Güzel. Arkaya döneceğim. Oğlum çok ayrık bizim takım. Glu'yla ben fight diyorum bir. Arada da Gusion geliyor. <laughs> Ne yaptı lan o?
Well played. Your team destroyed.
Güzel, Gusion Mia'yı kesti.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Botu açarız sanırım. Güzel. Bir tur çık kanka. Fazlasına devam etme. Satabiliriz. Bir sonraki Lord'u da almamız gerekiyor. Onu alırsak maç hızlıca bitecektir. Böyle mal mal saldırırsak bir şey yapamayız. Yani ben ön safhada tanklıyorum fakat burada kill almamız bize pek bir şey kazandırmıyor. Farm atsalar daha iyi. Benim farmım şu an gayet iyi ama diğerlerinin de biraz farm atması gerekiyor açıkçası. Mia için alıyorum bu arada kılıç zırhını, bilginiz olsun. Um, fırtına alma sebebim tamamen kahraman mobil olsun ve kritikleri bam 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 vurabilelim diye alıyorum. Merak ediyorsunuz, söyleyelim. Geliyorum oraya. Kankam nasıl fight kaybedebiliyoruz be?
Killing spree.
Ben yokken bak artık. Ölüyordum az daha. Öldüm sanırım. Ya çok şanslıyım, yoksa ölmüştüm. Kahin sayesinde. Kahin power. <laughs> Kahin power. Vurun kanka siz buna. Şöyle geliyorum. Çarpım hazır değil. Selena alev atışıyla çalarsa güzel bir küfür yerim. Ama yetişti güzel.
An ally has slain Lord.
<coughs> <coughs> Bu oyun böyle arkadaşlar. otuzsa bak on iki dakika boyunca çok iyi fightlayayım. Bir tane lord çaldırayım. Sövülmedik yerim kalmaz. <laughs> Kankam sen ne yapıyorsun? Niye red alıyorsun tek? Ben alırım. Kankam ne yapıyorsun? Niye giriyorsun? Kaç. Tam gel çık ondan. Çık. Öleceksin yoksa. Kankam satıyorsun. Kankam satıyorsun. Öldüm ben de. Şöyle bir triple. <laughs> Olmadı. Suikastçı girseydim olabilirdi belki. Ama güzel oynadım. Yapacak bir şey yok. Ya bu Gusion ve Eritel'i ve Cecilion'u niye hiç görmüyorum ben? Ne yapıyor bunlar? Bunlar nerede? Bu arkadaşlar kiminle takılıyor? Ne değişik bir combo attı. <laughs> Çok değişik oynadı orada Gusion ama kesti. Vay be. Acayip değişik oynadı. Gitme bu arada kanka. Bence keser o seni. Mia bir tık <laughs> bir tık şey ya. Kafa attığı için ondan öyle oldu. Güzelce konum alsaydı, Cecilion'a sarksaydı kesecekti onu. Demek ki bu Elo'nun raconu bu. Elo da düşük değil aslında. <clears throat> Vardır benim hesap yine altı yüz yedi yüz puan falan. altı yüzden fazladır eminim de. <coughs> Kankam sen var ya Fred, Fredrin'e neden saldırıyorsun ben seni anlamadım. Keseceğiz burayı da. Yani Fredrin'e saldırırsan anlamı yok. Güzel orayı slowladım. Kankam keserdim be Eritel. Penta atardın. Daha rüzgarın yok galiba. Mia taşıyacak bu maçı. Has yerine doğa rüzgarı alması gerekiyor çocuğun. Yani Mia var. Mia olduğu için tamamen düz vuruş kahramanı. Haas'ın pençesi güzel bir item tamam ama yani doğa rüzgarına ihtiyacı var. Taşımak istiyorsa.
Our turret has been destroyed.
Lord'u alacaklar sanırım. Bilmiyorum. Gitti bence Lord. Maçı bile kaybedebiliriz. Şu an Mia taşıyabilir Mia'yı. bir ve birde kesemem ben. Gitti Lord.
The enemy has slain Lord.
<coughs> Geliyorum tamamlamaya. Şuna baksana abi.
Double kill.
Yani doğa rüzgarı olsa burada da ölmeyecekti. Tamamen kendi hatasına bu halde. Kankam aman ölme, bir de seninle uğraşamam. Ölme dedik, iyi mi? <coughs> Deki beni niye bırakmıyor? Mia çok problem. Irithel acayip difiyor. Güzel. Tamamlayamadım ama. Gelin tanklayacağım burayı. Oynatacağım size, alın bunu. Süpersiniz. Bir tur çıkın. Amon da geldi.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Mia çok fena difliyor.
Okay.
Şimdi yeni alıyor ayakkabıyı satıp doğa rüzgarını da. Ayakkabıyı satıp Aten alman gerekiyor. Haas'ın yerine <coughs> doğa rüzgarı alman gerekiyor kardeşim ama yine sen bilirsin. Ben de öldüm. Laf anlatacağız diye anasını satayım, bir de ben öldüm. Bu maçı kaybedeceğiz sanırım ya. Bizim Silon falan da bayağı geride. Herkes kötü halde. Goshin duvara falan atlıyor. Ya öldü sanırım. Kaçsana benze kanka, öldü.
Amon artık rahatladı ya. Herkesi kesebilecek duruma geldi. Bundan sonra ne yaparız bilmiyorum. Güzel oynadı orayı.
Enemy has slain Lord.
<coughs> Geliyorum. Ama kanka sen çok arada kaldın. Mia'nın ultisi de varmış hala. Eritel Top da benim peşimdeler. Base atmadı kimse. Güzel maç bitti. Durdu durdu yine. Ee, hatasını telafi etti ama yani çoktan bitmesi lazımdı maçın. Kaybedecektik. Şansa bala benim peşimden geldikleri için rahatça yetebildi topu. Güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.